Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Bu serinin Oy, abi yatak oldu bile. Ben şanslıyım. Oğlum öl artık lan. Hop. Yerin altında falan bir mağara mı var? Bir dakika geliş çok güzel. Ben ağaçları kırayım. Sonra ev yapımına başlayayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları hemen şey geçtim. Ama ben neredeyse 8.20'lerde falan başlattım. Neredeyse bir 70 dakika falan uğraşıyorum. Yani bir dakika ama bir saat evimi buraya yapacağım. Çok güzel yerde doğdum ama ya. Şöyle evet. Tamam. Evet. Allah.
Şöyle yapalım. 1 artı 1 gibi oldu. Abi. Şundan. Artık 2 tane yapmaya kafam yetti. Tamamdır. Şunu önce buralara bir yere atak. Şöyle. Burada bu kalsın. Ben sadece bunu kullanayım. Zaten giderdi. Acıkmışım. Ben bir sürü yemek topladıydım. Lan oğlum kaç tane acıktıysam hepsini yemişim ya. Bakalım kapı güzel miymiş? Önce dur. Arkadaşlar ben bu odunu daha çok seviyorum ya. Aynı Craftland'daki gibi. Ben de şöyle hani yamuk yumuk oluyor ya, ondan sandım ya. Bence öyleleri daha komik duruyor. Bence ben üstte çıkayım. Abi karnım gurulduyor ya. Bugün 7'de kalktım lan, 7 7. 7 yani 6'da kalkacaktım. 7.000'da kalkmışım. Bendeki kafa da böyle bir çalışıyor. İlk defa 6'da kalkacaktım ne güzel. Ama ilk evet. Evet. Ya 6'da kalkarım ya 7'de kalkarım ya 8'de, ama ben niye konuşuyorum ya. 10'da bile kalktığım var. Çünkü uykum geldiydi. 5'te uyudum. 5 saat. Ananı bacını kardeşim senin tahta gibi ben var ya. Aha. Kömür yok. Kömür işi daha cehennemden bulacağız.
Neyse ben bir kömür bulayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar kömür bulamadım. O kadar aradım ama kömür yok. Çatıyı yaptık. Bunu kaldı şuraya koyalım. Şuraya bir şey. Nerede? Ben de bir yanlış yere kaldım. Onun böyle. İyi ki yün falan buldum da yatak yaptım. Yoksa şimdi geçmezdi ki. 7 dakika ne oldu ya? Abi dakika ne geçiyor ya? Vallahi günden hemen geçiyor, dakika da öyle. Bunu da şimdi al. Şimdi gel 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 gel. Aynı dükkana mob gelecek gibi oldu ya. Tamam yetti. Tam toplamışım bu arada. Yok tam değil, tam. Artıyor. Vallahi ben bir tane bir 64'lük bir de 5'lik topladıydım. Ama 65'lik bir de 9'luk yetti. Bir 64'te zaten 4 tane falan çıkıyor. 4 stick. Neyse arkadaşlar. Video bu kadarlık olsun. Hatta ben bir tane video giriş yeri yapacağım. Videoları hep orada gireceğiz arkadaşlar. Evet. Video artık burası video giriş yerimiz, video çıkış yerimiz. Şöyle çıkalım. Şöyle yapalım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sevinin devamı gelmesi için 5 like ya da 6 ya da 8 like bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Cansınız. Bay bay.